Bebeğim.
Orada.
Evet.
Evet bebeğim, hadi gel dinleyelim karnını, gulu gulu yapıyor.
Bak hemen toparlayacak neyse, çok kuvvetli.
Evet, iyi maşallah. İyi olacak. Yerim ben seni. Ay dur bakayım. Evden arıyorlar. Alo.
Sinem Hanım kusura bakmayın, ben rahatsız ettim sizi ama.
Yok yok Hamiyet, söyle ne oldu?
Mehmetcan sizi aradı da uyandı şimdi. Ben bir ona bir vereyim de.
Hadi bak. Ver hadi Hamiyet abla. Alo anne.
Acaba 9 ay seni nasıl bekledim bakayım? He, sabırsız.
Ece nasıl, iyi mi?
İyi anneciğim, ateşi vardı, düşecek ama. Ne oldu?
Başka bir şey var mı?
Yok anneciğim, nesi olacak, ateşi var sadece. Aa, o da düşecek, her çocuğun ateşi çıkıyor.
Doğru söyle, madem bir şey yok, niye beni almadınız o zaman?
Ya anneciğim uyuyordum bir tanem, uyuyordum fındık kurdum. Ben seni kıyabilir miyim uyandırmaya?
Anne.
2 saate geleceğiz, merak etme.
Öf.
Mehmetcan bak sana süt ılıttım kız hanım. Bunu içersin böyle deliksiz bir uyu çekersin he.
Ya sonra içsem olur mu Hamiyet abla? Ben bir dedemleri arayayım.
Bak gece gece rahatsız etmeyelim insancıklar.
Alıştı onlar. Rica etsem sütümü odama koyar mısın?
İyi peki madem.
Baktım şirkette işler bitmiyor. Sensiz de bitiremeyeceğiz işi. Ben de atladım geldim.
İyi yapmışsın. Ama Yeşim delirmiştir.
Yok, ben çıktığımda uyuyordu, duymadı bile. Ece nasıl?
İyi iyi. Oğlum aslında gelmene falan gerek yoktu.
Olur mu abi öyle şey ya? Biz seni lazım bekledik hastane koridorlarında.
Harbiden ha, şundan 2 sene önce. Elimizde matara, bir bahçede bir burada. Üf, ödüm karışıyor Mehmetcan'a bir şey olacak diye. Vay arkadaş be.
Çok çektin çok. Ama bak şu anda hiçbir şey yok. Tamam mı? Bak düşüncesi bile seni delirtiyor. Her şey bitti mi? Her şey yolunda mı? Bu kadar.
Aynen aynen. Gel bakalım şunlara hadi.
Ağzını yüzünü yediğim bak kan tahlilleri çıksın tamam mı? Sonuçları birine. Vallahi papaz oluruz laboratuvarla.
Tamam merak etme, ben hepsini uyardım. Hepsini acil yapacaklar.
Sabaha.
Ne oldu?
Gidiyoruz.
Ha, iyi. Düştü mü ateşi?
Evet düştü.
Aferin tavşan.
Kış bir şey yapacağım.
Yardım ya, şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Aa, Gelenlere bak Ali.
Bakar mısınız ya?
Aa,
Anne.
Kızım, Zeynep kızım.
Ne oluyor ya? Ne işiniz var sizin burada?
Duramadık evde geldik. Nasıl Ecem?
Gayet iyi Nur Hanım, hiç merak etmeyin siz.
Ya Mehmetcan öyle bir aradı ki biz de dayanamadık geldik tabii.
Aa, ne demek aradı? Abartacak bir şey yok ya. İyiyiz yani, ateşi çıktı çocuğun, geldi düşürdük gidiyoruz.
Emin misin bu kadarcık bir şey olduğuna?
Baba ne oluyor şu işin aslını astarını bir anlatın bize.
Oğlum gecenin bir yarısında bir telefon. Memocan arıyor. Korktuk tabii.
Bizi de aradı. Sesi de bir tuhaf.
Dedi ki Ece lösemi olabilirmiş.
Hayda.
Ne oluyoruz ya? Olur mu öyle şey?
Ah Sinem kızım bak doğru söyle. Bak sakın bir şey gizleme.
Ay bunun neresini saklayayım anne, şakası mı olur bunun?
Oh şükür. Esma Hanım siz isterseniz biraz oturun ha, ayakta kaldınız. Sağ olun Nur Hanım.
Eh Mehmetcan.
Şöyle otur. Hay Allah.
Tansiyonuna baksınlar mı anne bir?
Tabii tabii acele baksınlar.
Ben hallederim, ben hallederim.
Ne yapıyor bu oğlan anlamıyorum ki, yüreğimize mi indirmeye çalışıyor?
Yo yo bayağı ciddiydi Ali. Korkmuş çocuk belli.
Anladım da ortalığı ayağa kaldırmış. Neyse ben sorarım eve gidince ona.
Yok be abi, çocuk daha 10 yaşında, sen büyüdü zannediyorsun ama. Yani çocuk ateşlenince demek ki kardeşini lösemi sandı. Aklında öyle bir bağ kurdu.
Evet, evet.
Fındığı. Minik tuşu. İyi misin anne? Annesinin bir tanesi. Oh, çok mu üzüldün sen? İyi misin kuşum?
Ece iyi mi?
İyi. Sen iyi misin asıl? Ha? Düştü ateşi, iyileşti kardeşinin.
Sahi mi?
Ne? Korktun mu annem sen kardeşim hastalanacak diye?
Oğlum sen kardeşin de senin gibi hastalanacağından mı korktun?
Evet, haksız mıyım ya olursa?
Anneciğim Allah Allah, her ateşi yükseldiğinde öyle hasta olacak diye bir şey yok ki, çocuk bu.
Olmayacak diye bir şey de yok. Hem o sitede de yazıyor. Hastalık aile içinde bulaşırmış. Ailede hastalık geçiren birisi varsa başkasına da geçirebilirmiş.
Yani?
Yani kardeşim benim yüzümden lösemi olabilir.
Hayır, olmaz öyle şey.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Biliyorum çünkü aynı yere ilk kere yıldırım düşmez oğlum.
Evet, baban doğru söylüyor. Olmaz, 10.000'de bir ihtimal. Ama diyelim ki oldu. Kardeşin lösemi oldu. Ne olacak o zaman peki?
Ne olacak?
İyileşecek anneciğim, o da senin gibi. Sen nasıl iyileştiysen, iyi olduysan o da iyi olacak. Tamam mı?
Aynen öyle. Yani oğlum burada ben varım, anam var, sen varsın. Eşek başı mıyız biz? Kardeşin hastalansa iyileştiremeyeceğiz mi? Hem hayat böyle yani olmamış derdin tasasına düşerek geçmez. Böyle yaşanmaz.
Anne, kardeşime bir şey olmaz.
Olmayacak kuşu. Olmayacak bir tane. İyileşti zaten. Ece turp gibi ateşte düştü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.